Şehit Nuri Pamir Anadolu Lisesi artık sınavla öğrenci alacak. Bor ilçemizde birçok bürokrat, siyasi ve iş adamının mezun olduğu Şehit Nuri Pamir Anadolu Lisesi artık sınav ile öğrenci alacak. Çeşitli kaynaklardan edindiğimiz bilgilere göre Bor ilçemizden Milli Savunma Bakan Yardımcısı ve daha önceki dönem AK Parti Niğde Milletvekili olan Alpaslan Kavaklıoğlu, şimdiki AK Parti Niğde Milletvekili Yavuz Ergun, Bor Belediye Başkanı Serkan Baran, Bor'un Sesi Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Muharrem Temel'in de aralarında olduğu mezunlara sahip Şehit Nuri Pamir Anadolu Lisesi, Milli Eğitim Bakanlığı Proje Okulu statüsünde 6 Haziran 2021 Pazar günü yapılacak olan sınav puanına göre öğrenci alacak. Daha önceden bu şekilde sınav ile ilçemizde sadece Bor Fen Lisesi öğrenci alıyordu. Bor Şehit Nuri Pamir Anadolu Lisesi'nde artık sınavla öğrenci alacağından dolayı başarılı öğrencilerin tercihte bulunacağı okul olacak. Durumdan haberdar olan birçok öğrenci velisi ve eski mezunlar, Şehit Nuri Pamir Anadolu Lisesi'nin proje okul olarak liselere geçiş sınavına göre öğrencilerin tercih edilmesinde katkısı olan Milletvekili Yavuz Ergun'a, siyasi temsilcilere, il ve ilçe milli eğitim müdürlerine teşekkür ederek okuyacak öğrencilere de başarılar dilediler.